Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tatlı atıştırmayla geldim. Evet arkadaşlar, börek değil tatlı, saatlerce hamur yoğurmuyoruz. Baklava yufkası açmıyoruz ve şerbet hazırlamıyoruz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, inanılmaz lezzetli ve bir o kadar da kolay. Tatlı krizine giriyorsanız mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Geçenlerde bir tarifim için hazır baklava yufkası kullanmıştım ve bir miktarı kalmıştı arkadaşlar. Onu da böyle değerlendirdim. İsterseniz hemen tarifimize başlayalım arkadaşlar. Benim elimde ortalama on yaprak kadar baklavalık yufka vardı arkadaşlar. Ve önceden ısıtıp üzerinden köpüklerini aldım tereyağım var. Şöyle iki yaprak olacak şekilde tezgahımın üzerine açtım ve tereyağımı her tarafına gelecek şekilde sürüyorum arkadaşlar fırçamla. Ve sonradan yufkamı ters bir şekilde çeviriyorum diğer yufkanın üzerine ve tekrardan tereyağımı her tarafına sürüyorum. Tereyağı sürme işlemi bitti arkadaşlar. Kahvaltıda kullandığımız ekmeğe sürülen çikolatadan sürüyorum. Yufkamızın uzun olan bölüme sürüyorum arkadaşlar. Kısa olan tarafa değil, uzun olan tarafa. İstediğiniz miktar çikolatanızı sürebilirsiniz. Ve benim elimde file badem vardı arkadaşlar. Şöyle üzerine sürdüğüm çikolatanın üzerine de file bademlerimi gezdirdikten sonra artık baklavalık yufkalarımı sarıyorum şöyle. Ve sonradan gül şeklini veriyorum. Aynı bir börek şeklinde yaptığımız gibi. Tüm yufkalarımı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Yine iki adet yufkamı alıyorum ve tereyağımı her tarafına gelecek şekilde sürdükten sonra sürdüğüm bölümü araya alacak şekilde ters çeviriyorum diğer yufkamın üzerine. İki kat olacak şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle çikolatamı sürdükten sonra file bademimi üzerine gezdirip artık yufkamı sarıyorum ve sonradan gül şeklini veriyorum. Tüm yufkalarımı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar.
Tüm yufkalarımız sarma işlemi bittikten sonra artık pişirmeye hazır arkadaşlar. Çok bir miktar olmadığı için ben fırın çalıştırmadım arkadaşlar. Şöyle airfryer hava fritözümün içerisine yerleştiriyorum. Dediğim gibi böyle kısa az olan şeyleri ben burada pişiriyorum. Tamamen yerleştirdikten sonra üzerine bir miktar tereyağı sürdükten sonra artık pişirmeye verebiliriz. Ben kek bölümünde pişirdim arkadaşlar. yüz altmış derecede otuz dakika olarak gösteriyor kek ama ben çok az bir kısa bir sürede pişirdim. Isı derecesi evet yüz altmış yüz yetmiş derecede pişirebilirsiniz normal fırında. Ama çok çabuk piştiği için ortalama bir beş on dakikada pişmiş oldu arkadaşlar. Eğer ki sizler de yaparsanız burada da benim gibi yaparsanız, eğer ki ya da fırında yaparsanız kontrollü bir şekilde pişirin arkadaşlar. Çok çabuk pişiyor. Bir dondurmayla, e, çok güzel gider. Şimdiden yapacak herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.